Ordu Büyükşehir Belediyesi, fedakar ve özverili çalışmalarıyla toplumun gönlünde taht kuran sağlık çalışanlarına yönelik güzel bir sürpriz hazırladı. Ordu Büyükşehir Belediyesi, Karadeniz Tiyatrosu'nun yetişkin oyunu Kamyon'u sağlık çalışanları ile buluşturan Büyükşehir Belediyesi, sahnelenen oyun ile sağlık camiasına moral verdi.
Onu soruyorum ya.
Allah, bilin bakalım nedir bu?
Ha?
Gösterim sonrası, sağlıkçıların adına bir konuşma yapan Ordu Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi, Doçent Doktor Hakan Timur, çok eğlenceli bir akşam yaşadıklarını söyledi.
Bugün burada çok güzel bir oyun izledik. Biliyorsunuz uzun zamandan beri sağlık çalışanları olarak pandemiyle mücadele ettik ve pandemi sonrası bu şekilde bir araya geldik. Bize bu fırsatı tanıyan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e ve Büyükşehir Genel Sekreterimize ve bütün Büyükşehir çalışanlarına, özellikle burada bu güzel görsel şöleni bize izlettiren tiyatro ekibine, bütün arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel bir oyundu. Çok güldük, çok eğlendik. Herkesin izlemesi gereken çok güzel bir oyun. Ee, buradan herkese bu oyunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle gelsinler arkadaşlar. Gülsünler, eğlensinler. Buna çok ihtiyacımız var. Ee, ben tekrardan teşekkür ederim.